Prefabrik evimizin son durumunu gösterecek olan videoma başlıyorum. Ee, çevresi tabii ki daha tam olarak bitmedi. Uzun zamanda süreceğe benziyor. Şimdi kış ayında olduğumuz için zaten hiçbir şey yapamıyoruz. İç tarafını gezdirmek istiyorum. Nasıl e, döşedik, e, neler yaptık, banyo, mutfak ve diğer odalardaki değişiklikleri şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dış tarafa girişe daha hiçbir şey yapamadık. Bahçe zaten duruyor. Ama yine de iç tarafı paylaşmak istiyorum. Direkt evimize giriş. Kapıdan girer girmez zaten salonumuz bizi karşılıyor. Salon mutfak olduğu için birlikte olmasının avantajı büyük. Girer girmez salonumuz var. Dış kapımız zaten hemen burada. Salon mutfak olduğu için fazla mobilya olsun istemedik. Fazla mobilya olmayınca yalnızca bir e, Ikea'dan köşe koltuk takımı aldık küçük boyda. Bu da bizim için yeterli oluyor zaten. E, onu koyduktan sonra birazcık e, köy evi, köy evi havası olsun istedim ben. E, bir zamanlar annemin örmüş olduğu bu perdelerin e, takma vakti gelmişti. Buna da çok sevindim çünkü yıllardır işte, e, sandıkta duruyordu. Şimdi biz de böyle e, buraya taktık ve çok güzel oldu. Çok beğendik. Köy evi havası olsun istediğimiz için e, hasırlar, sepetler kullanmaya dikkat ettim. Aydınlatmaları özellikle sepetlerden seçtim. Ters çevirdik sepetleri. Sobanın yanına e, yine böyle bir sepet küfe aldım. İçine odunlarımızı koyuyoruz. Şimdi bitmiş olsa da sobamız minik ama tüm evi ısıtıyor. E, buradan diğer iki odalara da bayağı bir sıcaklık gidiyor. Hatta bazı zamanlar çok sıcak oluyor. Sobayı biliyorsunuz daha önceden de çekmiştim. Böyle yukarıdan e, bacası, baca deliği yapmıştık. Daha önceki videolarımızda nasıl deldiğimizi, neler yaptığımızı zaten çekim olarak yapmıştık. Arkasına da böyle koruyucu Ee, şu sobalar için satılan şeylerden aldık. Duvara da böyle sıcaklık gitmiyor. Hemen karşısında, yan tarafında daha doğrusu benim en sevdiğim köşem var. İşte bu köşede oturmayı, bahçeyi seyretmeyi çok seviyorum. Bu köşeden zaten baktığım zaman bahçeyi görüyorum. Ee, yaz geldiği zaman zaten tamamıyla açılan bir kapı olduğu için dışarıya çıkış da kolay olacak. Buradan giriş çıkış yapacağımızı umuyorum. Şimdi hava soğuk olduğu için sobamı yakıyorum. Köşemde devamlı oturuyorum. Oturma alanımın tam karşısında mutfağım yer alıyor. E, mutfakta ada yaptım. E, hemen karşısına gelecek şekilde olsun istedim camın. Adamız da burada. E, iki tane bar sandalyesi yaptırdım. Buraya koydum. Bir zamanlar biriktirmiş olduğum ülkelerden aldığımız, çeşitli ülkelerden, çeşitli kentlerden aldığımız magnetlerimi de böyle e, bir yere taktım. Hem buraya böyle bir, e, bir renk verdi. Biraz sonra zaten mutfak dolaplarımı göstereceğim. Aydınlatmalarım dediğim gibi e, sepetlerden oluşuyor. Onları ters çevirdim. Avize olarak satılanlar çok pahalıydı. Böyle sepet olarak e, satılanlar vardı. Bunlar gayet mantıklı fiyatları var. Duylarını da Ikea'dan aldım. İçlerine geçirdim. Ve böylece tavanda yerlerini aldılar. Şimdi bir mutfak kısmına bakalım. Burası işte ada olan kısım. İki kişi, hatta üç kişiye gayet yeterli. Biz üç kişi olarak bir de sandalye koyuyoruz. Tüm yemeklerimizi, kahvaltılarımızı burada yapıyoruz. Şöyle şimdi mutfağımıza bakalım. Mutfağımızda yeterli düzeyde e, dolaplarımız var. Bunlar prefabrik şirketlerin vermiş olduğu mutfak değil. Biz bundan muaf olarak e, kendimiz bir mutfak şirketiyle anlaştık. İstediğimiz ölçülerde, renkte, kalitede bir mutfak yaptırdık. Tabii tek başına mutfak yaptırımı daha da pahalı oluyor. Ama büyük bir mutfak olacağı için bunu yapmaya da mecbur, mecburduk. Çünkü prefabrik şirketleri çok küçük, minik bir mutfağı köşeye koyuyorlar. Yani geçici bir mutfak gibi gözüküyor. Ben öyle olsun istemedim. Boş olan yere ileride bulaşık makinemi getireceğim. Şöyle e, ankastre setlerimden oluşan bir köşe var. Buzdolabı, fırın olduğu bir köşe. Şöyle kendi içinde zaten camlı bir bölme var.
Evet. Mutfak içinde e, ara tezgah, e, ara tezgah üstü fayanslarını kendim seçtim. Bu renk olsun istedim. Hatta derz dolgusuna kadar kendimiz seçtik. Böyle yeşil fayanslar, fayansların arasına da e, antrasit renkte bir derz uyguladık. Mutfak tezgahımız da şu çimstone falan denilenlerin cinsinde bir daha ucuz olan bir tezgah türü. Yani neredeyse yarı fiyata yaptırdık ve gayet de memnunum. İşte salonun tam hali böyle. Burası hem salon hem mutfak. Kapı girişimiz. Hatta kapı girişimizin yanına şöyle kendim askılık yaptırdım. Kendimiz astık. Şimdi de diğer odalara bakalım. Zaten salon mutfağın karşısında iki oda ve bir banyo var. Bunlar da bizim için gayet yeterli. Birinci oda biraz daha küçük olan odamız. Buraya yalnızca bir e, çekyat koyduk. İleriki zamanlarda küçük dolaplar koymayı da planlıyorum. Şimdilik yeterli. İkinci odamız yatak odası. Buraya küçük boy bir iki kişilik yatak aldık. Yan tarafına bir dolap koydum böyle. Daha sonraki zamanlarda bu boşluk olan yerler doldurulabilir. Burası hala boş. Yine bir şeyler konabilir. Yani kendi içinde küçük gözükse de gayet yeterli. Buradan baktığımızda yola bakıyor ve zeytin ağacımızı görüyoruz.
Evet, şimdi sıra geldi banyomuzu göstermeye. Banyomuz küçük, metrekaresi çok küçük. O yüzden ben de böyle açık renkli fayanslar seçtim. Şimdi bir bakalım. Küçük olduğu için fayanslarımızın açık renkli olmasını istedim. Böyle hamam görünümlü olan fayansları tercih ettik. Yine de yeterli bir alan olduğunu görüyorsunuz. Duşakabinle burayı bölmek istemedim. Sadece banyo camı yaptırdık. Yere ve yandan montajlı. Mutfak dolabı olarak da küçük bir IKEA dolabı seçtik. Üzerinde aynası var. Şu yan tarafa boş olan yere yine çamaşır makinemiz gelecek ileride. Gördüğünüz gibi küçük ama seçtiğim bu e, banyo taşlarından dolayı da ferah bir banyo oldu. Burası da böyle. Bizim için oldukça yeterli bir alana sahip. Banyonun tavanı oldukça yüksek ve ferah. Prefabriklerin en büyük özelliği bu oluyor zaten. Yüksek tavanlı olmalarından dolayı çok ferah. Odalar da öyle. Ferah ve geniş duruyor. Normalde biliyorsunuz, daha önceden de belirttim. Tüm ev kırk sekiz metrekare. Ama gayet ferah olduğu için de çok mutluyum.